Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Elif arkadaşımız yanımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, sizlerle birlikte bugün bulabildiğimiz Squid Game oyunlarını oynayacağız. Ee Elif, nasılsın?
İyi.
Hayat nasıl gidiyor?
İyi.
Dino'cum selam ver kam- kameraya. Dino abone olmanızı istiyormuş arkadaşlar. Onu kırmayın. Ama zorunda da değilsiniz.
Ben yorumlarda plaketsen mi gelmeyeceğim çünkü. Matematik.
Ama zorunda da değilsiniz.
Kamerayı kat yap.
Ben yaptım zaten ya. Neyse Elif ya, oyun arayalım. Şu Baby School up Update'e bir girek mi lan? Girek şuna.
Orada mı? Bebek okulu.
Biliyorum ama bir girek mi lan?
Sen ben erkek bebek olayım istiyor musun?
Yok ya da girmeyelim. Benim elmasım kalmadı. Hepsini harcadım.
Üçüncü sezonunu oynamıştık. Şey bakalım.
Birden başlayalım ya bence. Bence şunu oynayalım. Şu üçüncü sezon.
Tamam. Sen git, ben ışınlanıyorum.
Tamam oyna. Sen bulabilirsin ya. Oyunlara gir. Squid Game üçüncü sezon e, vardı ya, oynamıştık hatta. Neyse gel onu oynayalım. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Yükleniyor. Yükleniyorlar, yükleniyorlar. Evet geldi. Bir şey kiralamayacağım. Sen bizim iki yüz yirmi ikide bu olsa ne rahat ederdi ha. Kendisi otururdu, Gihun da sürerdi ufaktan. Buraya, buraya trambolin koymuşlar.
Geliyorum ben de şu an. Yatak.
Arkadaşlar ben en üstte yatabiliyorum, bakın şimdi iyi izleyin.
iki yüz yirmi iki güçlenmiş.
Ha.
Moyingi dövmek için kendini güçlenmiş.
Ya senin Mingi ile ne düşmanlığın var ya. Dizi senaryosu gereği ya. Git yönetmene kız ya. Yönetmene kız. Ya sen neredesin ya?
Ben yanlış yere gelmişim. Sana ışınlanıyorum. Yanlış Squid Game'e gitmişim.
Dünyadasın. Ne arayacağım ya? Trambolin buldum. Mevlana gibi zıplıyorum. Ya bizim iki yüz yirmi ikinin bacağı kırık değil miydi ya? Senaryo gereği. Hadi koş. İlk oyuna gidiyoruz. Biz hangi taraftan giden?
Oy.
Aferin. İşte böyle bir güzel parkur yapacaksınız arkadaşlar.
Hocam köprünün
Bunları arkadaşlar bu suyu da yemeyin. Bu su zehirli. Koş önden sen. Sen Gihun'sun çünkü.
eh. Ben öldüm.
Ya, bu da önden ben. Ben daha becerikliyim çünkü. Sen Gihun, sen arkadan gelirsin. Ne oluyor lan?
Ay.
Kam gitti.
Ben de öldüm.
Koş şuradan. O taraftan değil bu taraftan gitmiyor muyduk?
İki taraf da aynı.
Olsun. Romadan geçtim. Wow. Su. Bu sular zehirli arkadaşlar. Başarabilirim. Bunu yapabilirim. Çok yavaş adımlarla.
Burayı dedem de yapar ya.
Ben yaptım, sen neredesin? Şimdi cam köprü oyunundayız. Hop bismillah. İyi ki doğru. Hop bu değilmiş. Hop hop. Ah hop. Sonrasında buna mı atlasam buna mı atlasam? Ya. Ama az kalsın da bir şey olmadan geçiyorum. Kucağıma alayım. Hmm. Aa,
Az kaldı. Allah.
ben hepsini buldum da. Yetenek işte. Bir dakika. Oyun Ha. Tamam. Ha.
Aha yaptım.
Ha. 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 Sen Gihun'sun ya. Önden sen gitmek gerekiyordu ama genelde önden ben gittim ya. Sadece atlayamama alışkanlığı. Ama hangi taraftan gidiyoruz?
İki taraf da aynı.
Olsun. Kıl payı kurtuldum. Baba yön değiştirmiş. Sen neredesin oğlum ya?
Tövbe estağfurullah.
Sakin ol ya. Evet, bugün V I P'leri basmaya gidiyoruz.
Evet evet bozmayın. Son anda Gihun ölüyor.
Allah hayır.
Arkadaşlar bu oyunda hile var. Bakın yürüyorum, hiçbir şey olmuyor. Atla bakayım Yuhun. Bu şeyler çubukla bağlı. Çubuğa bağlı. Yani ne biçim atlama oyunu bu? Tamam, ben bir taraftan gidiyorum.
Daha yetiştim.
Yetişemedim. Ana saklambaç oyunu. Tam koşuyorum. Kaçtım ben.
Tam seni doğru bir yere.
Tamam, ben arkadaki odada şey yapıyorum. Şöyle yatayım.
Namgu'yu öldürmeye geldim.
Yatayım.
Namgu'yu zaten İpek zamanında öldü.
Sonra kalkayım. Böyle şunu kucağıma alayım. Kime? Odamı bastı.
Ve Roblox, Roblox'ta oynasaydık.
Odamı bastılar. Odayı bastılar.
Geliyorum. Roblox'ta daha iyi ya.
Roblox'ta Squid Game mi vardı?
Evet, ikinci sezon vardı.
Ben niye haber vermedim ya?
Ama giremiyorum.
Ben kayboldum. Şey diyeceğim, ben kayboldum. <gasps> Bir şey diyeceğim. Gerçekten çıkışı buldum. Biz baştan çıkıyorduk.
Yakın ölmez.
Yuhun öldü.
Aynen. Baş, baştan başladım. Olsun.
Hoppa. on saniyede geçmişim burayı. Vay, kazandık. Para benim ve bebeğimin. Kim be?
Bir an tabuttan gizlice çıktı ve şu an geliyor.
Sen neredesin?
Ben öldüm.
Hangi checkpoint'tesin? Seni almaya geleyim.
Cam köprü.
Tam geliyorum. Geliyorum canım.
Oha!
Ben de geldim.
Kara kedi de gelmiş.
Ben de geldim.
Şimdi at.
Selamünaleyküm.
Burayı.
Hadi koş gidiyoruz. O değil de biz saklambaç oyunda hem hep en baştan çıkıyorduk.
Saklambaç oyununa girmek ya.
Girek ya.
Çok saçma.
Değil. Biz hep şeyden çıkıyorduk. En baştan çıkıyorduk. Meğerse gerçekten çıkış varmış.
Ben yine öldüm.
Bir şey olmaz. Da, yavaş yürü sen de. Böyle birden dalma.
Birden donma.
Arkadaşlar buranın şeyi mantığı şöyle. Bir yandan bir sol, sağdan soldan. Böyle, böyle. Şöyle, şöyle. Şöyle. Bu taktiği burada uygularsanız hiç zorlanmadan geçersiniz. Ben cam köprü geçtim. Sen neredesin?
Ben de geçtim.
Hadi koş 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 koş.
Ya normalde benim takılıp senin ölüm, benim ölüp senin yardırarak geçmen gerekiyor. Dizi senaryosu gereği öyle. Ana. Ança. Ança. Hazır mısın? Arkadaşlar bu oyunun bug'ı çok basit. Şöyle bindiğiniz zaman, şuraya geldiğiniz zaman her şey gerisi bebek oyuncağı gibi.
Sen, sen saklambaç oyunda mısın?
Aa, düştüm. Hayır. Geliyorum. Cüneyt'in gelemediği yerdeyim. Squid Game Happy Ending. Tam saklambaça geliyorum. Neredesin? Tamam bak, takip et beni.
Vaa bana saldırıyorlar.
Ben çıkışı buldum. Beni takip et. Beni takip et. Beni beni. Ya buradan gidiyor.
Bunlar bize ay gibi saldırmadı.
Geliyor musun? Evet, şuradan geçmiyoruz, doğru. Şuradan şöyle küçülük küçülük. Geliyor musun? Gir. Pardon, buradan girme. Buradan şöyle. Ama yanlış yola girmişiz. Buradan girmiyorduk, doğru. Tamam, koş, takip et ben. Şimdi en başa gel. Ama oyunun en başına değil ha. Saklambaç oyununun başına. Tamam gel. Geldin mi?
Geliyor.
Sait abi sana yardımcı olur.
Lazım evet. Geliyor.
Benim kucağımda bebişim var. Tamam koş. Buradan değil. Şöyle geliyorsun.
Saldırmaya geliyorlar. Koş koş.
Şöyle geliyorsun. Geliyorsun. Buldum. Hoş geldiniz. Çıkışa geldik.
Koş koş koş.
Anneciğim ve ben gidiyoruz.
Oğlum niye bu ücretsiz koşuyorlar ya?
En iyi sekiz, sekiz yüz seksen beş. Sen neredesin? Ben sekiz yüz seksen beş yapmışım, sen.
Oğlum. Bana saldırma.
Squid Game bitirdik. E, e, e burası yeşil ışık kırmızı ışıkmış ya.
Hayır ya, bebeği çok çirkin yapmışlar.
Galiba. Hı. Hı. Ya da üstünde çirkin bebek yani. Evet, bugünkü Squid Game'imiz.
Yüz numara ayakkabıları var.
Evet arkadaşlar, bugün bugün Squid Game üçüncü sezon oynadık. Daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Tabi zorunda değil. Hoşçakalın.